Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mi? Şimdi bir şut denedi. Mike Maignan adeta uzuyor. Ceza sahasının içine gönderdi. Ve bu topu iyi kullanamadılar. Ve top out'a çıktı. Lions'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mike Maignan, Jonathan Tah ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Luis Openda var. Şimdi Dragons'ın ilk on birine bakalım. Kalede Alisson, Gabriel ve İbrahima Konate savunmanın göbeğinde. Hakan Çalhanoğlu ve Rodri orta sahanın merkezinde. Bugün ileride iki hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Lautaro gol pozisyonuna girdi. İlk gol için çok büyük bir şans yakaladı ama kaçırdı.
Bunu atsa çok büyük avantaj yakalayacaklardı.
Alphonso Davies, Khéphren Thuram, Kimi iyi zamanlamayla bu topu kesiyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Hakan Çalhanoğlu. Mike Maignan nasıl kurtardı öyle? Kornerden topu içeri kesti. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Kimi? Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Sert şutla kaleyi yokladı. Top az farkla dışarı gidiyor. Arada böyle şutların denenmesi lazım. Şimdi kaleci diken üstünde olacak. Hakan Çalhanoğlu. Lautaro topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Bu topun gitmesine izin vermedi. Tehlike sürecek. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Go for Dragons, number eleven, Rodri.
Ve durum bir sıfır oluyor. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi.
Khéphren Thuram. Adeyemi tehlike yaratabilir. Top ağlarda gol! Maçın başında goller karşılıklı geliyor. Durum bir kez daha berabere. Rodri. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şut şansı. Ve gol! Skor üstünlüğünü bir kez daha elde ediyorlar. Kimi. Kimi topla birlikte takımını hücuma çıkarıyor. Openda bu pas hareketlendi. Adeyemi mutlak pozisyonda. Bir gol de atmaya çok yaklaştı ama kaleci izin vermedi.
Bu kez daha dikkatli davranarak kurtarmayı başardı.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Adeyemi. Hakan Çalhanoğlu. Pasın hedefinde Hakan Çalhanoğlu var. Hakan Çalhanoğlu. Ve gol geldi. Fark iki oldu. Khéphren Thuram. Bu pası keserek çok büyük bir tehlike önledi.
Çok yerinde bir müdahale. Tehlike büyüyebilirdi.
Lautaro. Frimpong. Ve bu pas rakibe gidiyor. Rakibini geçme hamlesi başarılı. Ve kademedeki takım arkadaşı sayesinde topu kazandılar. Kontra için uygun bir fırsat. Rodri. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Pasın gittiği yerde Lautaro. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Hakan Çalhanoğlu. Çok iyi kurtardı.
Ceza sahasına doğru.
İstatistikleri tamamen doğrulayan bir skorla karşı karşıyayız. Bugün çok formdalar ve pozisyon üzerine pozisyona giriyorlar. Rakipleri çaresiz.
Belki bir pozisyon daha yaratabilirler. Lautaro ve Dragons atağı gelişiyor. Tehlike giderek büyüyordu ama topu kaptı. Rafael Leao. Bu pası kesti ve topu kazandı. Hakan Çalhanoğlu. Rodri. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bu topun geçmesine izin vermedi ama tehlike geçmiş değil. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Şut için mutlak fırsat. Tam zamanında müdahale. Lautaro. Gol, gol, gol. Fark üç oldu. Rakipleri bu hıza yetişemiyor. Karşılaşmanın ikinci kırk beş dakikası başlıyor. Acaba bugün beklentilerin altında kalan Lions kendine gelebilecek mi? Alphonso Davies temiz bir müdahalede bulundu. Nwaneri. Hakan Çalhanoğlu. Kaleye gönderiyor. Mükemmel bir müdahale.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Alisson muhteşem kurtarıyor. Kimi köşe vuruşundan içeriği düşündü. Ve bir karşı atak şansı. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Ön alanda çok kritik bir müdahale. Ağlara gidecek mi? Kaleci bu topu durdurmakta zorlanmıyor. Adeyemi. Openda. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek.
Lautaro. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Di Marco. Claudia Pina. Çerçeveyi bulabilecek mi? Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Ceza sahasına doğru gönderdi. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı. Bir köşe vuruşu daha izleyeceğiz. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı. Kalecinin tam üzerine geliyor. Pulisic. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Adeyemi mutlak pozisyonda. Son anda çok net bir fırsat önlüyor.
Altın değerinde bir müdahale.
Hakan Çalhanoğlu. Di Marco. Rodri. Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve savunmadan muhteşem bir müdahale. Pulisic. Ve bu fırsatı kaçırıyor. Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Ve gol! Rafael Leao atıyor. Lautaro takımının hücumunu şekillendirecek. Pulisic. Ve bu pas rakibe gidiyor. Bu golü atarsa umut verir. Savunma son anda topu kapıyor.
Savunmadan kritik hamle. Tam zamanında topu kaptılar.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Lautaro golü atacak mı? Gol! Lautaro atıyor. Rakip oyuncudan sıyrıldı. İlk anda oyundan düşse de pes etmedi ve topu kazandı.
Şimdi bir şut. Şut deniyor fakat kaleci için rahat bir top oluyor. Chloe Kelly. Claudia Pina. Rodri. Di Marco şutunu çekiyor. Ve kaleci bu topun yönünü değiştiriyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve Trossard topu aldı. Di Marco. Claudio Pina için iyi bir pas. Şutunu çekebilir. Ve top ağlarda gol. Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller. Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor. Topu içeriye doğru kesti. Ve bu fırsattan faydalanamadılar. Topun kontrolü sağlayamadılar. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Rafael Leao şutunu çekebilir. Çok kuvvetli bir vuruş yapsa da kaleyi bulamadı.
Bu yüzden isabetli vurmak her zaman daha önemlidir.
Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Bu topun önüne geçiyor. Ve maç sona eriyor. Ev sahibi bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Tabiri caizse rakiplerine diş geçiremediler.